İşte canım okuluma geldim. <laughs> Sen benim arkamdan gel. Aynı anda ortama girmek çok garip olur. Ay ay ay, ben nereye geldim? Ay. İlk başta ben gireceğim, arkadan sen geleceksin. Okey? Tamam. Okey diyeceksin canım. Neyse. Tık tık tık. Hocam biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Evden anca çıkabildim de. Vay canına, okulun popüler kızı geldi. Öyle şey olur mu be? Öyle şey olur mu? Geç buyur. Dememi falan mı bekliyorsun? Geç hadi yerine. Şaka şaka. Hadi geç. Siz de şu emojilerinizi silin. Evet. Yaşasın. Çok mutluyum. Yaşasın. Selim bana aşıkmış gibi bakıyor. Kesin benden hoşlanıyor. Bu not da ne? Hemen bir bakayım. Çantayı koyayım da. Ay, dolaba koymayı unuttum. Neyse. Şiş, sen koş benim dolabıma koysana bunu. Tabii. Allah'ım. Bakalım, popüler kız olmak çok güzel bir şey. Ve bu senden mi geldi? Evet, benden geldi. Ne dersin? Olur muyuz biz? Bir kere senin kaşların çok kalın. Ayrıca sen Arapsın. Ben seninle olmam. Ama ben yakışıklı çocuğum. Hiç de bile değilsin. Yani aslında biraz yakışıklısın ama tipim değilsin. Şşt, orada ne oluyor bakayım? Bir şey olmuyor hocam. Arkadaş bir şey yollamış da ona geri yolluyorum. Öf ya. Kesinlikle bu dönem sevgili yapmam lazım. Ay, bu ne? Neyse, ders başlıyor. Senin kardeşin nerede? Hocam çok ayıp oluyor. O benim kardeşim falan değil. Özbeöz kardeşin nasıl değil? Gelir birazdan. Yani ben onu kardeşim olarak görmüyorum. Öyle diyeyim kısacası. Dolabı burası. Koyayım hemen. <laughs> Şuradan geçeyim. <laughs> Çok geç kaldım ya. Sırf onun yüzünden. Tık tık tık. Hocam biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. İyi, hadi geç yerine çabuk. Tahtayı Tamam. <laughs> Sınıfın ezik kızı da gelmiş. <laughs> Sınıfın ezik kızı da gelmiş kankışlar. <laughs> Aynen ezik kız. Hocanız var burada. Hadi geç yerine sen de kızım, artık derse başlamak istiyorum. Tamam hocam. Neden ben eziyim ya? Pişt, çocuk. Şu kağıdı alıp onun kafasına fırlatsana. Tamam. Sen istersin de yapmaz mıyım be güzelim? Üf, hemencecik bir şey yapma. İyi, tamam ya. Dın, dın. Aa, o da neydi ya? Kafama birisi bir şey attı. Ayrıca bu kalem benim değil. O benim kalemim. O da benim silgim. Ver. Hırsız. Hırsız, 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 hırsız. <laughs> Hocam ben hırsız değilim. Bir şey söyler misiniz? Ya bu çocuklar, derse başlamak istiyorum diyorum. Evet, çok kolay bir soruyla başlıyorum artık. 2 artı 1 eşittir kaç eder? Kaldırabilir miyim hocam? Hocam ben. Ah, buyur Mineciğim. Hem ezik hem inek. <laughs> Ya şu da bir otur. Hocam ben inek değilim. Ama cevabı 3. Aferin, 3'tü cevabı doğru. Yani en çalışkanları sen diyebilirim yani, şunlara bak. Hocam beni unutuyorsunuz. Yani doğru. Evet, şuradan Allah tahtayı silelim. Bu soruyu da Zeynep'ciğim sen kal. Tabii hocam. 2 artı 2 eşittir kaç eder? Hocam çok kolay, 4. Sınıfında diğer ineği. Bir dakika. Ne? Benimle dalga mı geçeceksin Melisa? Tabii ki de. <laughs> Evet, tabii ki de biz seninle dalga geçeceğiz. <laughs> Ya bir doğru düzgün ders işleyelim demedik be. Cevabı 4 dedin herhalde, duymadım, neyse. Sileyim tahtayı. Dersimize devam edelim.
Evet, iş yerime geldim. Hemencecik odama çıkayım. <laughs> Şuradan çıkayım. Evet çocuklar, bu sorunun cevabını kim yapacak? Dararararam, dararam, dararararam. Sonunda zil çaldı. Çok sıkıldım dersten. Hocam size de oturun lütfen, sıfır veriyorum. Oo. Sen kim oluyorsun da bana sıfır veriyorsun be? Otur, asıl sana sıfır. Oo! Bu ucuz şakalarınıza kalmadım hocam. Oo! İnsana sıranın üstünden. Seni ahlaksız. Ay çok pardon hocam. Allah yine çıktım. Sen sınıfa gel, seninle o zaman görüşeceğiz. Müdürün odasına git bakalım. Öf, bilmiyorum millet peşime takılacak var mı? Selim'cim seninle takılabiliriz bu teneffüsü. Ne dersin? Ben. Yok, sen bücürsün olmazsın. Seni de daha bugün reddettim. Selim'cim ne dersin? Olur derim. Melisa. Hadi gel o zaman takılak. <laughs> Ya tüm sevdiklerimi bu kız elimden alıyor. Bir kere Selim'e ben aşıktım ya. Of, ama bana bakmıyor kesinlikle. <laughs> Hadi çıkak. Öf, keşke param olsaydı. O zaman burnuma ameliyat yaptırabilirdim. Sivilcelerim için doktora gidebilirdim. Saçımı kuaförde çok güzel bir hale getirebilirdim ama annem hiçbirine izin vermiyor. Güzel kıyafetler de alırdım o zaman. Bambaşka bir kız olurdum. Ama olamıyorum. <laughs> Belki saçımı da boyatırdım. Ne kadar da güzel olurdu. <laughs> Hepsini duydum. Sen bunları ancak rüyanda görürsün canım. <laughs> Sen öyle san. Bir gün göreceksin senden daha güzel olacağım. Ama amacım senden daha güzel olmak değil. Yani güzel olmasam da olur. Yaşayabiliyorum. Sadece senin gibi ruhum çirkin olmasın da yeter. Üf, sen aklın sıra bana laf mı soktuğunu düşünüyorsun? Velet.
Öf, ben velet değilim. Aynen aynen. Kanka takma şu ezi. Ay kanka dedim, çok pardon. Aşkım takma şu eziği ya. Ah, aşkım mı? Sen bana az önce aşkım mı dedin? Aynen öyle dedim. Sevgili miyiz? Evet. <laughs> Artık benimsin. Gözünü takabilir miyim? Merak ettim. Ha, güzelmiş. <laughs> Neyse. Hadi gel yürüyelim şurada. Hocaları çaktırmadan. Çekil sen be. Ay tamam. Bu görüntüye daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gidiyorum ben. Zil çaldı. Son ders de bitti. Şu soruyu da birisi çözsün Allah aşkına ya. Hiç ben çözemeyeceğim. O havamda değilim. Ne oldu Ezik? Okul bitti. Eve mi gidiyorsun? <laughs> Aslında bir yandan da şanslısın. Okulun en popüler kızıyla aynı evdesin. Ama aynı evdesin. Bir kere aynı evde olmamız hiçbir şekilde saçma değil. Çünkü biz kardeşiz. Bu bir. İkincisi de bana bu muhallemeyi yapmayı daha söyleyemiyorsun bile. Böyle davranmayı keser misin? Sen eziksin kızım. Bunu kabul et. Ben şimdi sana ezik gösteririm de dua et beni evde bekleyen bir babam var. Annen yok mu yoksa? Annem de var ama ne? Seninle daha fazla tartışamayacağım. Çantam yok zaten. Allah diyeyim ben artık. Aşkım hadi evlerimize gidelim. Tamam. Ne, siz sevgili mi oldunuz? Evet bücür. Sensin bücür. <laughs> Şaka mısınız? Değiliz. Ne oldu kardeş? Sahibi var diyorum. Çekilsen mi kenara diyorum. Üf, tamam be. Allah'ım. Neyse hadi gel gidelim. Tamam. Çantam hangisindeydi benim? Dörtteydi sanırsam. Değil dörtte. Üçteymiş. Hadi bay bay aşkım. Hadi bay bay. Bay bay. Ben geldim. Ay benim bir tanem mi gelmiş?
Canım kızım hoş geldin. O yanındaki sümük neredeydi? Sümüklü nerede? Öf, onunla gelmedim ben. Tek geldim. Bilmiyorum nerede. Kesin bir yerlerde. Yine kalıverdi. Neyse. Ben babasına şikayet ederim ama onu şimdi. Edersin edersin. Neyse ben odama gidiyorum. Hadi bay bay. Canım odam benim. Bu odamı çok seviyorum. Hele şununki gibi bir odam olsaydı. Hı, hayatta olmaz. Evde rahat olsam iyi olacak. Sonuçta okulda değilim. Bugün hocaya da laf soktum. Çok mutluyum. <laughs> İyi, ben de bari bir şeyler kızıma makarna yapayım. Tamam anne, makarna yap bana. Tamam kızım, hemen geliyor. Baba, beni niye hastaneye çağırdın? Kızım şu okul çantanı bırak. Çantamı. İşte kutuyu bırak. Evet baba, ne oldu, seni dinliyorum. Niye buradayız? Ne yapacağız? Kızım ya benim bir birikmişim vardı. Yani bugün bu aralar çok çalıştım. Birazcık şeylerimizi kestim. Ev masraflarımızı kestim. Ve birazcık para arttırdım. Hatta birazcık değil, senin güzelleşmen için burun ameliyatı, saçın, manikürün, pedikürün, işte hepsini yapacağız. Sivilcelerin hepsi hallolacak. Dişlerin de hallolacak. Nasıl yani baba? Ben güzelleşecek miyim? Ah! Pardon hanımefendi, bir şey mi oldu? Yok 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 yok. Evet, bugün de seninle birlikte burun ameliyatı yapmaya geldik buraya. Şaka mısın baba? Değilim kızım. O zaman hadi ne duruyoruz, Allah aşkına gidelim yaptıralım şunu. Tamam. Evet, hastamız burada sanırsam. Yani ameliyat yaptırmak için gel. Burnun durumuna bakabilir miyim? Evet. Birazcık zorlayacak ama bu burun tamir olur. Gerçekten mi? Yaşasın. O zaman hastane kıyafetlerimizi giyin şuradan. Ay, bu değil. Heh, giydik. Bu kıyafet de burada dursun. Sizi dışarıda beklemeye alalım. Burun ameliyatından sonra görüşürüz. Tamam. Sizi de alalım şöyle burun ameliyatı için. Koku ne ya? Çok kötü kokuyor. Pardon, bir şey mi dediniz? Yok yok, sizi alalım lütfen böyle. Tamam. Evet, şuradan şunları alayım.